Andı.
Matematik andı.
Tümlerin.
Tümlerin.
İki komşu açıyı doksan dereceye.
İki komşu açıyı doksan dereceye.
Doğruyum.
Doğruyum.
Bir noktadan geçen sonsuz tane.
Bir noktadan geçen sonsuz tane.
İlkem.
İlkem.
Bilinenleri bir yana.
Bilinenleri bir yana.
Bilinmeyenleri bir yana toplamak.
Bilinmeyenleri bir yana toplamak.
Matematiği ve sayıları.
Matematiği ve sayıları.
Ve hatta problem çözmeyi.
Ve hatta problem çözmeyi.
Kendimden çok sevmektir.
Kendimden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselip.
Yükselip.
Sonsuz sayının karekökünü bulmaktır.
Sonsuz sayının karekökünü bulmaktır.
Ey büyük matematik!
Ey büyük matematik!
Açtığın mutlak değeri.
Açtığın mutlak değeri.
Dağıttığın parantezleri.
Dağıttığın parantezleri.
Gösterdiğin asal sayıları.
Gösterdiğin asal sayıları.
Çözemediğin problemleri.
Çözemediğin problemleri.
Durmadan seveceğime and içerim.
Durmadan seveceğime and içerim.
Sayılarım.
Sayılarım.
Reel sayılar kümesine armağan olsun.
Reel sayılar kümesine armağan olsun.
Ne mutlu matematik sevenlere.
Ne mutlu matematik sevenlere.
yirmi sekiz bölü yedi eşittir dört eder.
Öğretmenim, ben bir gazete haberinde okudum. Amerika'dan yirmi sekiz milyon yardım gelecekmiş. Bunun yedi biri ihracata teşvik için kullanılabilirmiş. Ama büyük bir holdinge on üç milyon vermişler öğretmenim. Büyüklerimiz hesabı bilmiyor.
Çocuğum sen niye gazete okuyorsun bakayım evladım? Ders kitaplarınıza çalışsanıza.
Özür dilerim öğretmenim.
Holdinge ne vermişler?
on üç milyon.
on üç milyon.
on üç milyon öğretmenim.
Matematik bu, müsbet ilim. Kafadan yapılmaz ki tahtadan yapalım evladım.
Çarpın bakalım on üç yediyi kaç edecek?
Bir tane çarpacağım.
Efendim öğretmenim?
Yok canım, çarpalım diyorum. Çarpma bölmenin en iyi sallama yolu.
Bir de sol taraftakiler de görsünler.
Evet. yedi tane on üçü alt alta toplayacağım.
sekiz, yirmi.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.